Ukrayna'nın başkenti biliyor musunuz? Eğer Kiev dediyseniz üzgünüm, bu tam doğru değil. Doğru olan Kıyiv. Bu ad şehrin kurucularından Kıy'ın isimden geliyor. Peki neden Kiev yanlış? Çünkü bu ad Rusçadan alınmış bir şeklidir. Sovyet döneminde başlayan zorla Ruslaştırma yüzünden uluslararası alana Rusça biçimi geçti. iki bin on dörtte Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından sonra bu konu prensip meselesi oldu. Ukrayna doğru başkent ismin kullanmasını savunuyor. iki bin on sekizden itibaren Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Kyiv not Kiev kampanyasını başlattı. Diplomatik alanında ve medyada, hatta iki bin yirmi ikiye kadar birçok havalimanı da sonunda adını Kyiv olarak değiştirdi. Örneğin Kıyiv'de bulunan Yunus Emre Enstitüsü de Kyiv yazımı kullanıyor. İyi de bu yazımı Türkçe'ye nasıl aktaracağız? Türk akademisyenler ve gazeteciler çözüm olarak Kyiv yazımını öneriyor. Yani K'den sonra I harfi ile. Mesela bu kitapta Kyiv olarak kullanılıyor. Bu çalışmada da Kyiv olarak kullanılıyor. Bu kitap yeni çıkan, iki bin yirmi dört yılında çıkan Atatürk Araştırma Merkezi Başkanlığı'ndan çıkan Türk ve Ukraynalı akademisyenlerin birlikte yaptığı bir çalışma, herkese tavsiye ederim. Bir örnek daha vereyim. Ta bin dokuz yüz otuzda İstanbul'da basılan Volodymyr Murski'nin Ukrayna ve İstiklal Mücadeleleri adlı kitabında doğru ad kullanılmıştır. Kyiv. Bu arada bu mesele sadece Kyiv ile ilgili değil. Türkiye'de hala sık sık Harkov, Lvov diye duyabilirsiniz ama doğrusu olan Harkiv, Lviv. Bu haritada Ukrayna isimlerin Türkçe'ye doğru olarak aktardık. Kullanabilirsiniz. Bize isim öğretmeyin diyenlere hatırlatmak isterim ki Türkiye'de dünyadan Turkey değil Türkiye kullanmasını istedi. Ukrayna buna saygı duyuyor ve uluslararası belgelerde Türkiye adını kullanıyor.